Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Cengiz Hoca. Artık yeni bir döneme başladık. Muhteşem bir yıl bizleri bekliyor. Siz de Türk Dili ve Edebiyatı dersinin birinci dönem birinci yazılısından 10 değil, 20 değil, 50 değil tam 100 almak istiyorsanız lütfen bu videoyu sonuna kadar dikkatlice izleyin. İnce noktalara değineceğim, ince taktikler vereceğim. Çıkabilecek soru tarzlarından sizlere bahsedeceğim. O yüzden kalemlerinizi, defterlerinizi hazır edin. Artık 2021-2022'nin ilk sınavı gelsin hocam. Birinci sorumla yazılıma başlıyorum. Evet arkadaşlar, daha önceden biliyorsunuz YouTube lisesindeyiz. Lisemizin adı YouTube Lisesi. Birinci dönem birinci yazılımızın ilk sorusu karşımızda. Bakın bu arada arkadaşlar size çıkabilecek değişik soru tarzlarından da bahsedeceğim. Lütfen bunları not etmeyi unutmayın. Şimdi birinci sorumda diyor ki edebi metin ile öğretici metinleri 5 maddeyle karşılaştırın. Sonra da bunlara 5'er örnek verin. Arkadaşlar ben burada 5 madde dedim. Daha çok bilgi elinizin altında bulunsun diye. Sınavda 3 madde derler, 2 madde derler. Tabii ki buna bir şey diyemeyiz. Şimdi edebi metinlerle öğretici metinler arasındaki en belirgin fark nedir hocam? Tabii ki edebi metinler, bakın arkadaşlar en önemli fark şurası. Okuyucuya zevk vermek amacıyla oluşturulurken öğretici metinlerde asıl amaç okuyucuya bilgi vermektir. Bu zaten ikisi arasındaki en belirgin fark. Başka ne var hocam? Edebi metinlerde kelimeler yan ve mecaz anlamlarıyla kullanılır. Mesela şiirde yan ve mecaz anlam, imgeler çok fazla vardır. Öğretici metinlerde daha çok gerçek anlamla biz kelimeleri kullanırız. Edebi metinlerde işte hikayede, romanda, şiirde yine öznellik daha çok ağır basarken öğretici metinlerde nesnel bir anlatım tarzı daha ağır basar. Yine edebi metinlerde arkadaşlar bakın üslup kaygısı ön plandadır. Yani hikayede, şiirde, romanda benim üsluba biraz önem vermem gerekiyor. Ama öğretici metinlerde benim asıl amacım bilgi vermek olduğu için üslubu ben ikinci plana itebiliyorum. Yine edebi metinlerde gerçekler kurgulanarak anlatılırken öğretici metinlerde yorumlanmadan direkt olarak okuyucuya gerçekler aktarılır arkadaşlar. Evet, bunlar bizim karşılaştırmamızdı. Şimdi edebi metinlere ben neleri sayabilirim? Burada görüyorsunuz. Masal, fable, hikaye, roman, şiir, tiyatro gibi türleri arkadaşlar. Ben edebi metinlere örnek verirken bakın bunların hepsinde ne var? Amaç estetik bir zevk vermek. Kelimeler daha çok mecaz ve yan anlamlarıyla kullanılıyor. Öğretici metinler ise makale, deneme, mektup, günlük, anı, eleştiri, yine otobiyografi, biyografi, röportaj gibi türleri ben buraya koyabilirim arkadaşlar. Evet, böylelikle ilk sorumdan 10 puanı almış oluyorum ve yoluma ikinci sorumla devam ediyorum. İkinci sorum, aşağıdaki metin anlatıcının hangi bakış açısıyla yazılmıştır? Nedenini iki maddeyle açıklayın. Arkadaşlar bakın, bakış açıları Türk Dili Edebiyatı sınavında her zaman soru değeri taşır. O yüzden lütfen bakış açılarına önem verelim. Hemen kısaca şöyle diyeyim ben size, bakış açılarını 3'e ayırıyorduk. Kahraman bakış açısı, ilahi bakış açısı ve gözlemci bakış açısı diye. Şimdi metni bir okumam gerekiyor. Bütün o parlak ışıklar, sağa sola savrulup giden şimşekler ve dalga dalga büyüyerek her şeyi yutan karanlık noktalar yavaşça kayboldu. Korkarak gözlerini açtı. Saatlerdir balyozla dövülüyormuş gibi zonklayan başının sol yanındaki ağrının kalmadığını hissetti. Arkadaşlar aslında daha fazla gitmeme gerek yok bakın. Korkarak gözlerini açması, işte balyozla başının zonkladığını hissetmesi. Yine işte devamında kafasında yalnız bir şey vardı. Kafasından geçenleri, zihninden geçenleri bilmesi. Bütün bunlar beni nereye götürüyor? Tabii ki ilahi bakış açısına götürüyor. Neydi ilahi bakış açısı? Anlatıcının kahramanın zihninden geçenlerini, düşüncelerini, duygularını, psikolojisini, iç dünyasını bildiği bakış açısıydı. O zaman ilahi bakış açısı dedim, tamam. Bakalım özelliklerine bir iki tane. Kahramanın kişiliğini, düşüncelerini, fikirlerini, nasıl bir insan olduğunu bilir. Az önce söyledik. Bakın yine iç dünyasını biliyor. Olay ve kişilerle ilgili her şeyi bilir arkadaşlar anlatıcı. Burası da yine önemli. Yani gelecekte ne olacak, geçmişte ne olmuş, bütün bunları biliyor. Aynı zamanda her yerde bulunuyor anlatıcı. Yine önemli bir özellik, anlatıcı olaylara ve kişilere tümüyle hakim konumdadır. Yani dışarıda bir yerde değildir. Olaylara, kişilere, her şeye hakimdir. Yine ilahi bakış açısını özellikle kahraman bakış açısından ayıran önemli özelliklerinden biri de üçüncü tekil kişi ağzından, yani o diyebiliriz biz buna, anlatılıyor olması arkadaşlar. Bu şekilde ikinci sorumdan da 10 puanımı alıyorum ve üçüncü sorumla devam ediyorum. Üçüncü sorum, lehçe kavramını açıklayınız ve Türkçenin lehçelerini yazınız demiş. Bu soru size şöyle de gelebilir. İşte şive kavramını açıklayın, Türkçenin şivelerini yazın. Ağız kavramını açıklayarak Türkçedeki bulunan ağızları yazın şeklinde de soru karşınıza gelebilir. Şimdi arkadaşlar lehçe ile ilgili ben şunu biliyorum. Bakın, lehçe bir dilden yazı ile izlenemeyen, yani çok uzun zaman önce ayrılmış olan ve kendisinden ses, şekil, gramer olarak farklılıklar gösteren kollarına Denilen, verilen ad. Şimdi lehçe arkadaşlar çok uzun zaman önce bir dilden ayrıldığı için, hatta izlenemeyen dönemde ayrıldığı için lehçeleri biz şu anda anlamakta zorlanabiliriz. Hatta hemen hemen hiç anlamayabiliriz arkadaşlar. Türkçenin lehçeleri nelerdir hocam? Tabii ki Türkçenin iki tane lehçesi vardır. Birisi Yakutça ve diğeri de Çuvaşçadır diyerek bu sorudan 10 puanımızı alıyoruz. Lehçe ile şive arasındaki en belirgin fark, lehçe uzun zaman önce izlenemeyen dönemdeyken şive biraz daha yakın dönemde. Ağız ile arasındaki fark ise arkadaşlar, ağız bir ülkenin sınırları içerisinde dilin farklılaşmasıdır. Lütfen bunları da bilelim diyorum ve dördüncü soruma geçiyorum. 4. Aşağıdaki cümlelerin karşılarına dilin kullanımından doğan türleri bakımından hangi gruba girdiklerini yazınız. Bakın arkadaşlar, bu soruyu çözebilmem için dilin kullanımından doğan türleri deyince benim neyi bilmem gerektiğini öğrenmem lazım. Dilin kullanımından doğan türleri deyince lehçe, şive, ağız, argo, jargon gibi kavramları biliyor olmam lazım. Hemen bakalım. Bihigi, bihigi at minen barı ah pıt. Şimdi arkadaşlar bakın, cümleyi okudunuz, size ince bir ipucu vereyim hemen. Cümleyi okudun, hiçbir şey anlamadın. Abi bu ne? Bana böyle çok tuhaf geldi. Çok yabancı kelimeler var diyorsan, hiçbir şey anlamamışsan hemen gidip karşısına lehçe yazabilirsin. Çünkü az önce de ifade ettiğim gibi lehçe çok uzun zaman önce dilden ayrılmış. O yüzden arkadaşlar çok fazla farklılaşma var. Devam ettim. Bunu nereden arakladın? Bakın arkadaşlar, araklamak. Nedir araklamak? Tabii ki argodur. Argo ne arkadaşlar? Tamamıyla küfür diyemeyiz biz buna. Argo sözcükler. Argo yani kaba sözcükler. Dilde kaba sözcüklerin kullanılmasına verilen ad. Geçtim C'ye. Yakında bakkal dükkanı var mı? Şimdi lehçede az önce ne dedik? Okudun hiçbir şey anlamadın. Lehçe okudun arkadaşım. Böyle ne çok bir şey anlıyorsun ne az. Yani aradasın. Mesela bazı kelimeleri anlıyorsun, bazılarını anlamıyorsun. Mesela burada ben yakındayı anladım. Bakkalı anladım. İşte dükkanı, dükkanı falan olabilir, çıkarabilirsin. He, ne demek istiyor burada? Yakında bakkal dükkanı var mı diyor. Dediğim gibi yani cümlenin yarısını anlayıp yarısını anlamamazlık şeklinde bir ortadaysan o zaman şiveye gidiyorum ben. Devam ettim. Gülü gülü oturuverin gari. Şimdi nerede kullanılır bu? Mesela Ege bölgesinde. İşte dilin Ege'de farklı, Karadeniz'de farklı, Güneydoğu'da farklı olmasına ben ağız adını veriyorum. Bu hafta dövizde dalgalanmalar bekleniyor. Şimdi döviz, dalgalanma arkadaşlar bunlar birer meslek terimleri olduğu için burada da ben jargon diyorum ve 10 puanımı Alarak yoluma devam ediyorum. 5. Yukarıdaki metinde kullanılan anlatım tekniğini yazarak bu anlatım tekniğinin özelliklerinden iki tanesini yazınız. Bakın arkadaşlar, anlatım tekniği her yıl için yani roman, hikayede soru değeri taşır. Ama anlatım tekniği deyince bazı arkadaşlarımız gidip işte öyküleme, betimleme gibi teknikleri yazıyorlar. Biz bunlardan bahsetmiyoruz. Neden bahsediyoruz? İşte bilinç akışı tekniği, sonra iç konuşma tekniği, iç çözümleme tekniği, parodi pastiş gibi ya da anlatma gösterme gibi tekniklerden bahsediyoruz. Şimdi metni okuduğumuzda büyükçe lambamız misafirin yanında. Tamam, buradan bir şey çıkaramam. Başka lambamız da yok. Babam mutfakta kullandığımız idare kandili ile çalışabilecek mi? Şimdi ben buradan neyi çıkarıyorum? Bir tane adam var, kişi var yani, karakter var. Bu karakter kendi kendine konuşmaya başlıyor bir kere. Kendi kendine. Bak ne diyor? Babam işte çalışmaya başlayabilecek mi? Ben suçluyum. Babam da hiç sesini çıkarmıyor. Görüyor musunuz? Kendi kendinden konuşuyor. Kendi kendine konuşurken ne yapıyor? İçeriden, yani içten konuşuyor arkadaşlar. Sessiz bir biçimde. Başkası yok karşısında. O yüzden ses yok. Kendi kendine içinden konuşuyor. Ben sana söyledim, benim sözümü dinlemedin dese, ben de evet suç bendedir desem yahut yalnızca suç benimdir, senin sözünü dinlemedim diyebilsem gidip rahat yatacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ne yapıyor burada? Tamamıyla iç konuşma yapıyor, iç monolog yapıyor. Yani kendi kendiyle ne yapıyor? Konuşuyor. O yüzden ben tekniğin adına iç monolog adını verdim. Bakın arkadaşlar, iç monoloğu bilinç akışından ayıran en önemli özellik, bilinç akışında anlatılanlar karmaşık bir şekildedir. Düzen yoktur. İç çözümlemeden ayrılan yanı ise iç monoloğun. İç çözümlemede biz olayları bir anlatıcı ağzından dinleriz. Burada ise tamamıyla karakterin kendi ağzından dinliyoruz. Lütfen bunları da not etmeyi unutmayın. Şimdi özelliklerine bakalım. Kahramanın sessiz biçiminde içinden konuşmasıdır. Evet, tamam. Bu teknik daha çok kişinin iç dünyasını, bakın aracısız. Aracı yok burada. Okuyucuya sezdirme amacına hizmet eder. Bu tekniğin uygulandığı bölümlerde anlatıcının varlığı yine ortadan kalkıyor. Kendi kendisiyle konuşan kahramanın düşünceleri bakın düzenli ve sistematiktir. Zaten düzenli ve sistematik olmasaydı ben bunun adına gidip bilinç akışı tekniği diyebilirdim arkadaşlar. Evet, o yüzden teknikler bizim için önemli diyorum. 10 puanımı alıyorum ve 6. sorumla yoluma devam ediyorum. Sınavlarımızın olmazsa olmazlarından boşluk doldurma sorusu diyor ki boşlukları doldurun bakalım. Fonetik yani sese dayalı sanatlar arasında nokta nokta ve nokta nokta vardır. Arkadaşlar biliyorsunuz güzel sanatlar tablomuz vardı bizim. 3'e ayrılıyor. Bu tabloyu lütfen bilelim. İşte fonetik, sonra dramatik, plastik şeklinde. Bunların alt başlıklarını bilelim. Burada ne var? Edebiyat var.
Daha sonra da müzik var diyebiliriz. İkinci sorum, olay, düşünce, duygu ve hayallerin dil aracılığıyla sözlü veya yazılı olarak biçimlendirilmesine ne denir arkadaşlar? Tabii ki edebiyat adını ben verdim buraya. İyi bir anlatımda bakın bunu da çok yanlış yapabiliyorsunuz. Gereksiz sözlere yer vermeme. Gereksiz sözlere yer vermeme tabii ki duruluktur. Süslü ve sanatlı söyleyişlerinden uzak durmaya ise sadelik, yalınlık adını verebilirim ben. Devam ettim. Durum hikayesinin edebiyatımızdaki en önemli temsilcisi. Bakın durum hikayesinin diyor. O yüzden ben buraya ne diyeceğim? Sait Faik Abası Yanık diyebilirim arkadaşlar. En önemli temsilcisi. Diğer bir önemli temsilcisi de Memduh Şevket Esendal'dır. Lütfen burayı bilelim. Önemli. Metinler nokta nokta ve nokta nokta olmak üzere ikiye ayrılır. Metinleri biz sanatsal metinler veya edebi metinler ve öğretici metinler olmak üzere ikiye ayırıyoruz. Baba kelimesinin yerine bazı yörelerde babey denilmesine ne denir arkadaşlar? Tabii ki ağız adı verilir. Anlatmaya bağlı edebi metinlerde olayın merkezinde bulunan, ait olduğu toplumsal sınıfın, zümrenin özelliklerini üzerinde taşıyan kişiye. Bakın arkadaşlar, kişileri biz ikiye ayırıyoruz. Biri tip, biri de karakter. Bakın burası da yine önemli. Eğer burada dediği gibi belli bir toplumsal sınıfın, zümrenin özelliklerini taşıyorsa bunun adına biz tip diyoruz. Böyle bir durum söz konusu değil de sadece kendini temsil ediyorsa buna da biz karakter adını veriyor idik. Evet, güzel bir soru olmuş. Bayağı içinde güzel bilgiler var. 10 puanımı aldım ve 7. soruma geçtim baba. İçiniz rahat olsun arkadaşlar. Biliyorsunuz bizim kanalımızda her şey öğrenciler için ayarlanmış bir şekilde karşınıza geliyor. Sorularımız da ayarlı sorular. Gerçekten sınavda gelebilecek teknikte, incelikte sorular. Hadi bakalım 7. sorumuz geldi. Doğru yanlış sorusu. Hemen sizin zaten en sevdiğiniz sorulardan. Bakalım Türk Edebiyatı'nda ilk hikaye denemesi. Bakın bu vurgu önemli. Denemesi. Tahsin Nihat'ın yazdığı Müsameratname adlı eserdir demiş. Doğru. Durum hikayeciliğinin kurucusu Anton Çehov'dur. Evet hocam doğru. 14. yüzyılda Boccaccio'nun Decameron adlı eseri hikaye türünün ilk örneği kabul edilir. Ne diyeyim hocam? Doğru mu diyeyim, yanlış mı diyeyim? Tabii ki doğru arkadaşlar.
Memduh Şevket, Sabahattin Ali, Reşat Nuri olay hikayesinin önemli temsilcilerindendir. Arkadaşlar bakın uyanık olun, uyumayın orada. Uyumayın, sınavda uyursan puanlar gider. Sabahattin Ali, Reşat Nuri olay hikayesinin temsilcisiyken Memduh Şevket durum hikayesinin temsilcisi olduğu için buraya bir yanlışımı attım. Teknik açıdan güçlü, batılı örneklere benzeyen ilk hikaye Şemseddin Sami'nin Küçük Şeyler adlı eseridir. Yine uyanık olalım arkadaşlar. Küçük Şeyler Şemseddin Sami'nin değil, Sami Paşa Zade Sezai'nindir. O yüzden buraya da yanlış dedim. Opera, bale, tiyatro, fonetik sanatlar içerisinde yer alır cümlesi külliyen yanlıştır. Çünkü bunlar arkadaşlar dramatik, ritmik sanatlar içerisinde yer alır. Roman, hikaye, masal göstermeye bağlı. Yok ya. Nasıl göstermeye bağlı? Göstermeye bağlı tiyatrodur. Geleneksel Türk tiyatrosu modern tiyatrodur. Bunlar anlatmaya bağlı metinlerdendir. O yüzden buraya da yanlış dedim. Şive bir ülke içinde aynı dilin farklı konuşma şekillerine verilen addır. Ülke içindeyse arkadaşlar bu şive değil ağızdır. O yüzden buraya da bir yanlışımı attım. İletinin özel bir tarzda düzenlenmiş, şifrelenmiş haline kod adı verilir. Evet doğrudur. Dilin bilgi verme işlevine de göndergesel işlev denir demiş. Doğrudur. Arkadaşlar bunlar bakın buradaki gibi doğru yanlış olabilir. Başka şekilde bu sorular da karşınıza gelebilir. Boşluk doldurmayla yine bunlardan gelebilir. O yüzden bunları lütfen not alın, güzel çalışın diyorum ve 10 puanımı aldım. Etti mi sana 70 puan? Kaçma bir yere daha. 30 puanımız daha var arkadaşlar. 8 sorum gelsin hocam. Evet, tabloda verilen isim çeşitlerine yukarıdaki metinden birer örnek yazınız. Şimdi cins isim arkadaşlar aynı türden isimlere verilen ad diyebiliriz. Şimdi burada baktığımda mesela şiir kelimesini cins isim olarak alabilirim. Bakın arkadaşlar bir isim özel isim değilse cins isimdir abi. Başka olacak bir şeyi yok zaten. Şimdi özel isim Ahmet Hamdi Tanpınar. Tamam, zaten orada duruyor. Ahmet Hamdi Tanpınar'ı yazdım. Somut neydi? 5 duyu organımızın herhangi biriyle algılayabildiklerimizdi. Somut isim arkadaşlar 5 duyu organımızın herhangi biriyle algılayabildiğimiz sözcüklerdi. Hemen bakalım duygu ve düşüncelerini romanlarında. Mesela buraya bir roman kelimesini yazabilirim. Devam ettim. Soyut isim neydi? Algılayamadıklarımızdı. Mesela burada duygu, düşünce kelimelerini soyut isme koyabilirim. Topluluk ismi arkadaşlar orman, halk, demet, millet gibi yine aynı türden varlıkların tamamını kapsayan sözcüklerdi. Burada ne var mesela? Halk var. Halkı topluluk ismi olarak aldım.
Basit isim arkadaşlar ismin yapım eki almamış haliydi. Buradaki yine şiirlerinde, daha sonra işte romanlarında, sonra başka ne var? Kahramanlar gibi burada arkadaşlar bunların birini yazabilirim. Mesela romanlarında diyelim. Bunun kökü romandır. Lar, romanları burada iyelik eki, daha da hal eki olabilir. Türemiş isim ismin yapım eki almış olan haliydi. Hemen baktığımızda ne diyebiliriz buraya? Mesela duygu, duymaktan duygu ya da düşünce, düşünmekten düşünce. Bunları yine türemiş isme koyabiliriz. Birleşik isminde oluşum şekilleri farklı arkadaşlar. İşte isim artı isim, isim artı fiil, fiil artı fiil şeklinde oluşabilir. Burada da gördüğünüz gibi miras 7 kelimesi, miras 7. Bu da birleşik isim olarak karşımıza geliyor. Bu ikinci ünitemizin dil bilgisi konusudur. İsimler arkadaşlar. O yüzden soru gelme ihtimali vardır. Lütfen eğer bilmiyorsak bu konuya çalışmadan sınava gitmeyelim diyorum ve 9. soruma geçiyorum. 9. İletişimin ögelerini kullanarak doktor hasta diyaloğunu anlatan bir metin yazınız. Oluşturduğunuz metinde de bulunan iletişim ögelerini yazınız. Bakın arkadaşlar sorularımız biraz detaylı çünkü size sadece böyle sınava tamam başka yerlerde olduğu gibi falan böyle işte hemen soru hazırlayayım bir video yapayım değil. Bakın arkadaşlar bizim amacımız. Amacımız size çok fazla şey gösterip sınavda gelebilecek olan unsurları karşınıza getirmek. Tamam. Sonra üflayıp puflamayın boşuna. Şimdi metin. Hasta odaya girer. İşte doktor bey bir aydır ayağımdaki ağrı geçmedi falan filan. Bunun üzerine hasta teşekkür ederek odadan çıkar. Burada ne yaptım? Bir diyaloğu geliştirdim ben. Yani doktor hasta diyaloğunu anlattım. Şimdi diyor ki burada bize iletişimin ögelerini bulun arkadaşlar. Hekim hasta nedir? Gönderici. Hasta iletiyi kime gönderiyor? Doktora. O zaman doktor alıcı. Ne diyor hasta doktora? Ayağım iyileşmedi. Bu iletisi. Neyle anlaşıyor bunlar? Sesle anlaşıyor. O zaman ses dalgaları benim kanalım. Nerede bu diyalog geçiyor? Doktorun odasında, o zaman bağlamım. Hangi dille, hangi şifreyle anlaşıyorlar? Türkçe, o zaman benim kodum. Geri bildirimde ilaçları kullanmadım demesi hastanın arkadaşlar. Bu da geri bildirim olarak geçiyor. Böyle bir soru gelebilir. Direkt iletişim nedir ögelerini yazın diye de gelebilir. O yüzden iletişim ve iletişimin ögelerine hakim olarak sınava gidelim diyorum ve son soruyla karşınızda olmaya devam ediyorum.
10 yazım ve noktalama bizim olmazsa olmazlarımız. Hemen bakalım, bulalım ve düzeltelim. O da mutlaka o tünde bir bölümde okumak istiyor. Bir kere arkadaşlar o da, buradaki da ayrı yazılması gerekiyor. Bağlaç olduğu için o tü kelime halinde bir kısaltma olduğu için buna getirdiğim eki okunuşuna göre o tü d diye getirmem gerekiyordu. Kıbrıs rengarenk deniz canlılarıyla zengin bir su altı dünyasına sahiptir. Burada su altı somut olduğu için ayrı yazılması gerekiyor arkadaşlar. 12 sayılar daima ayrı yazılır. Yıl önce bugün Fatih Sultan Mehmet Köprüsü, köprü, anıt gibi arkadaşlar ya da köşk gibi yapıt adlarını ben büyük yazmam gerekiyor. Köprüsü, sonra da gelen eki kesmeyle ayırdım. Açılışı yapılmıştı. Onunla baş başa, baş başa arkadaşlar bir ikileme ayrı yazılacak. Bir gün yine ayrı yazılan bir kelimedir. Ayırdım. Yemek bile yiyemedik dedi. Son yıllardaki seyahatlerinde buradaki ki sıfat yapan ki olduğu için yıllardakideki ki'yi bitiştirdim. Sürekli demir yolu arkadaşlar bakın demir yolu, hava yolu, çevre yolu, yol sözcüğü ayrı yazılır. Herhalde gözümüzden kaçan bir şey yok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane yazım yanlışı burada bulmuş olduk arkadaşlar. Eğer gözümüzden kaçan bir şey olduysa onu da siz herhalde yorumlara yazarsınız. Devam ettim noktalamamdan. İstanbul'da yağmur şiddetini arttırdığında şehrin her tarafından imdat çığlıkları yükseliyor. Tamam, noktamı koydum. Kağıthane, Dolapdere, Cendere diye devam ediyor bu muhtemelen arkadaşlar. O yüzden buraya ben 3 nokta koyacağım. Oysa Avrupa'da en güzel kentler içinden ırmak geçenlerdir. İçinden ırmak geçenler kim? Avrupa'da en güzel kentler. Özneyi vurguladığı için virgül koyabilirim. Hemen bütün kentlerin ortasından ırmaklar geçer kıvrıla kıvrıla. Bakın yüklemim var. O yüzden bu bitmiş bir cümle. Noktayı koydum. Londra'dan, Paris'ten, Berlin'den. Yine burada devam ettiği için, yani cümlenin yüklemi olmadığı için 3 noktamı koyuyorum. 10 puanımı alıyorum ve tam 100 puanla arkadaşlar bu sınavı bitiriyorum. Arkadaşlar gerçekten güzel bir sınavdı. Ben kalemimi bıraktım. Sizler notlarınızı almaya devam edebilirsiniz. İnşallah hepiniz 100 alırsınız. Puanlarınızı da yorumlara yazmayı unutmayınız arkadaşlar. Bir diğer sınavda görüşmek üzere. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum.